Merhaba arkadaşlar. Ve yeniden ben.
Diyor, arkasına diyor, kimseye gözü görmüyor.
Bugün tam ikinci videom. Yeni açtığım kanal.
Onun diyor, bir tek Ahmet'i
Doğrusu yeni açmadım da herkeste kanal var.
Ahmet nereye giderse oraya diyor.
Ben ikinci videom bu benim.
Ahmet Ahmet'in arkasında.
Daha video yüklen, yükleniyor.
Ahmet başkası onu gözü görmüyor diyor.
Hani direkt.
O diyor büyüklüğü yapamıyor diyor. Orada diyor kimseye ki teyzesinin sen
Aranızdan bazıları benim şey yorumlara şey yazın arkadaşlar. Benim hangi savaşçıyı seç seçmemi.
neydi? Şimdi Ayşe. Ayşe onu bir ağzına koydu, laf yok yani.
Ben hangi savaşçıyı seçsem ya? Kafam karıştı.
Neyse diye Ayşe'ye şimdi diyor olmaz diyor, yola karışmıyor diyor. Ağladım mı diyor. O da diyor ki neyi ağladım?
Yok ya.
Ayrıntılı değil. Ee, çok affedersin diyor.
Ee, Sutu deneyelim bir.
Öyle
Ve oynuyoruz.
yani normal Ahmet de bir hata yapmış diyor.
Sen de girsene.
Namus davası olmadıktan sonra diyor Ayşe diyor ki neyse neyse teyze ben Ahmet'e namus davası teyzemin yemeğini
Sen de görürler. Olur olur. Ya bir şey olmaz. Yanımda Mac doğmasın. Yanımda Mac doğmasın bak. Canım da. Heh. Gel.
Artık Ayşe kafasında
Gel. Gel buraya. Oba.
sen bu
İyiymiş lan Sutu. Zaten iyi.
abla tam bir yelleme diyor. Abla diyor, her şeyin ben bir bak bu ailenin içinde bir ablamın lafını kayla alırım.
Lan ben neden buraya doğdum? Şunu bir yapayım mı?
Ablam bir doğrusunu söylerdi.
Colt var.
Kimseye kimseye yerlemez, her zaman iyi olur.
Colt, Colt. Colt kaç sen kardeşim, evet. Çok doğru doğru şey yaptın.
Doğru,
Yoksa bak geberirsin ha.
Doğru anam
Ben sana söyleyeyim.
O da diyor ki ablamı ben niye kendini doğru Niye
Öyle adamdan kaçacağım. Lan bir tutturduk mu? Şükrü yedi. Evet Şükrü yedi. Şükrü gel gel Şükrü. Kaze var. Şükrü var.
Olayları bilmiyorum.
<laughs> Şükrü kanka ne yapıyorsun Şükrü? Şükrü! La Şükrü!
Önceden deseydin ya diye abla ben de diye derdim diye.
Gelsene. Gel.
Önceden bilmedim diye. O ne kız?
Atlama atlama atlama.
Gibi
Atlama Şükrü. Şükrü canım az bak.
Ahmet'e nazar değdirdim. Teyzesi
Kaze var. Ben şöyle kenardan kenardan gideceğim. Çok ortaya falan dalış yapmayacağım.
Ben
Yapmadan yere Kaze sıkıştırdı.
teyzesi Ahmet'e desem ki teyzesini etme desem senin gönül bu kadar mı büyük dese ben ne diyeyim?
Sıkıştırdı. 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 Evet kardeşim benim.
Ben hem Ahmet'e ağzımı açtım sen şahitsin.
Search var. O uzun vuruyor mu?
Lan bana benim bana
Oğlum ne olur görünme.
yani birine bir şey demek
Kardeşim takım olmak yok.
hangi Ben ne diyeyim ben?
Bak şşş.
He? Ya
Kardeşim gelme. Bir tutturdum mu zaten bir ulti. Adamın ultisi var. Biz gene kaçalım bir. Şu tarafa.
Benim, benim namusum temizliyorum, temizliyorum.
Adam ulti var. Bu tarafa gelme. Oğlum zaten öldürdü ya. Adamın sekizi var. Arkadaşlar şimdi ben çift hesaplaşma oynayacağım. Bir takım arkadaşlarımdan bir bakalım.
Teyzesinin dedim, laftan anlamıyor, ben ne yapayım?
Neydi lan şey?
Bana söyle, ben ne diyeyim dedim.
Extreme. Go. Bu. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla şey yaptım. Ee, şey yaptım.
Elmas beni on bir buçukta gece yaptıydı.
Bu yazması da uzun sürer.
E sen beni biliyorsun, ben seni yapıyorum abi, sen tanıyorsun beni.
Ne yaz? Oğlum ben neden Cengiz doksan kupa yaptırdım boş?
Teyze yaptın dedim, vallahi yaptıydım.
Ve ikinci maçımız tek hesaplaşma.
Korktum, vallahi olmaz dedim.
Umut abi ne yapıyorsun?
Ondan sonra gittiğim yerde
O ne lan? Onun ismi neydi?
gördü beni.
Onun ismi
Anama
Mandy mi?
nerede çarşının orada değil mi?
Gelme Mandy. Gelme.
He. Teyze hayırlı ben dedim.
Mandy.
Cumartesi ne kadar
Ya ne yaptım ben ya?
Cumartesi değil mi? Cumartesi
Karakter değiştir. Edgar'la devam edelim bence.
Salınan sen
Ben Doktor Edgar'ı seçiyorum.
sen beni gece arıyorsun.
Abi hala telefon ya. Birazcık sıcak ha. Telefon sıcak.
Her şey şarjda
Tamam, yanımda Edgar gibi bir adam olsun ya. Yanımda
Oradan sabah buradan
Hı, Leon var.
Madımağa gideceğim.
Şaşırmam.
Osman'ın kardeşini gelip onlar
Kral oyunu. Kral mısın? Hayır. Benim tabii ki.
neymiş gittiyse o tarafa yöneleyim.
Ana. Yanlış.
Evdeyse otobüse bineyim.
Çok.
Yürüyerek çıkmayayım dedim. Kalktım kalktım yürüdüm.
Oha.
İki yoldan bir daha aradım. Hani diyor
Abi ne yaptın ya?
iki
Edgar'la devam edeceğim ben.
Ona karı çağırır dedim. Anama sepetini açmıyor. Anam orada dedim.
Abi senin parmak izin benimkiyle eşit.
İçeride
Şaka tabii. Oğlum yanında kral doğacak mı? Yanında kim var?
Telefonu anama ver.
Yanında doğru düzgün biri var.
Yalan mı söylüyorum? Telefonu
Hı.
Ben hasta değilim ben dedim. Gece yarısı arayıp
Leon. O aynı kişi değildi herhalde. Değil mi?
Aynur'a kahvaltıya gidiyorum kahvaltıdayım.
Aynı kişi değildir ya.
Ben bu arada beş yoldayım. Yürüdüm.
Aa, gel. Bak. <laughs> Ya oğlum ya. Ben oraya atlıyorum, sen oraya atlıyorsun.
Demedim. Bence dedi, iptal dediğinde gidelim deyince de demir bulamadım. Bulamadım dedim, demir aha neyse gelmedi.
Hmm.
Bugün başka işim çıktı.
Sen kaçtın. Oğlum, Uyku. Onlardan çıktın lan sen. Görmedim ki seni. Ve arkadaşlar videomuz bitiyor. Görüşürüz. Bay bay.